Filistin'de bu Ramazan bayramında ezan sesleri, bombardıman sesleri arasından yükseldi. İsrail sadece sivilleri değil, camileri de bombaladı. Gazze şeridinin kuzeyindeki Kaliybo Camii de İsrail savaş uçaklarının hedefi oldu. Sabahın ilk ışıklarıyla ortaya çıkan bu görüntü bölge halkını derinden üzdü. Ancak cami müezzini her günkü görevini sürdürdü. Caminin enkazı üzerinde ezan okudu. Müslümanları kıyama çağırdı. Filistin Vakıflar ve Din İşleri Bakanlığı, İsrail'in saldırıları nedeniyle Kaliybo Camii'nin yanı sıra El Akluk Camii'nin tamamen yıkıldığını duyurdu. Gazze şeridinin tamamında on altı cami ve birçok mezarlık hasar gördü.